G T A beşin Android versiyonunu sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve Fortnite'tan de değişik bir şey çekeyim dedim gençler. İngilizce seçiyorum, İngilizce olsun. İspanyol olmasın. İspanyol'da vardı çok seçeneklerde. Ben İngilizceyi seçtim arkadaşlar. Tabi o seçenek sizde kalmış. Siz istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ama benden önerisi yani İspanyol'u seçmeyin bence. Çünkü daha sonra tekrar değiştiremiyorsunuz. Evet, oyun açılıyor. Franklin buradan arkadaşlar. Ee, çok hızlı konuştum. Banka soyguncuları. Ee, yüzde yüz oldu. Rolling Story Mode diyor şu anda. G T A beş yükledim. Evet. Böyle bir açılışı var. Da bu grafikler neden bu kadar kötü abi? Durun bir saniye, ayarlara bakarız. Şimdi haritamız böyle, settings ayarlara. Aa, durun buradan. Ha, bakın şuradan da değiştirebiliyor musunuz? Extra effect açık yapalım bunu. Evet, grafikler daha da güzel oldu. Ya San Andreas açısından iyi oldu. Arkadaşlar bunu da, da söylemek istiyorum sizlere. Selam kanka. Bunu vurmayalım şimdi, bakalım bir görev yapalım. Şuraya bir gidelim. Aynen. Arkadaşlar ben şu bölümü geçiyorum, sizde de konuşmadan sunuyorum.
Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Listen up. In the back. Come on. Hurry. Leave us alone. We didn't do shit to you. All set. Phone it in.
Evet arkadaşlar, geçtim bölümü. Şimdi telefonu çıkart dedi, arayalım bakalım.
I'm making the call.
Aynen, bomba patlayacak.
Show me the money. Slow and steady, T. Slow and steady.
Evet, şöyle bir Paraları toplayalım. Ya ağzına. Ha, bu arada gençler, bu bölümden sonra ekipli Fortnite gelecek. Allah'ım bir alamadım şu parayı da be. Allah'ım ya Rabbim. Heh. doksan beş bin üstüne tıklıyorum.
Depends on how you look at it.
Hiçbir şey olmadı. yüz yetmiş dokuz bin beş yüz yaptık orayı.
Coming out, B!
Hadi çık. Ah.
I got it!
Lan.
Saw your face, I'll remember you. Get a thousand things every day.
Michael konuşuyor. Bu da Trevor arkadaşlar. Öldürürüm oğlum seni. Bırak onu. O küfür etti.
There'll be time for grieving later.
Michael. Oğlum ben bu tipsiz mi olacağım lan şimdi yoksa? Şuraya bir yere gel dedi. Lan es Burada eski versiyonda kutular vardı. Kutular nereye gitti? Ben daha önce bir kez oynadım buna. Arkadaşlar benden söylemesi bu arada yani. Bakın hatta gidilmiyor abi. Görünmez bir duvar var.
Fuck, you hear that? Siren! Fuck the cops!
Aç lan şunu. Öldürürüm oğlum seni.
Local resistance! It ain't supposed to go down like this.
Allah be. Aa işlemiyor. Çakal oyun. İllahi beni dışarıya çıkartacak. Dur bir mermi de. Bravo. Oğlum yardım edin lan. Tek mi kapışacağım oğlum ben bunlarla?
Don't be a dickhead! I ain't got time for this shit! Stay the fuck down!
Dışarı gidelim abi, yoksa bu böyle olmaz. Bek. Ah be.
Neyse arkadaşlar, bugün de böyle bir videoydu. Buna baktık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.